Arkadaşım at yana.
Athena işte o şeydir.
At ulan yana, at yana, at yana. Tut elini, sen onu at yana. Lan ne oluyor?
Kaldırma o kadar ya.
Olsun, bir yerden sonra koyuverdim artık.
Kesti. Gel şuraya. Romantizmi ver, kızın elini tutarsın. Tam romantik bir şekilde öpecekken Furkan araya girersin, ağlarsın. Furkan memesi yok mu dersin. Ay memesi arabada kaldı dersin. Sen parmağını sokarsın Furkan'ın ağzına. 3, 2, 1, buyurun.
Allah'tan ateşi yok.
Niye?
Hazır hissediyorum.
Sen de onları seyredip sırıtma. 3, 2, 1, buyurun.
Lan! Ayıp. İki büyük, hele biri de sıkma hardalken. Olacak şey değil. Çok ayıp.
Bağır. Kıvılcım.
Bıraksanıza.
O sana...
Sana sustur
Ya bir dakika yavaş götürün, adam bir bağırsın halka.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Gel buraya. Şeyi, olayı abart.
İnanılmaz. Böyle bir gemi düşün. O normal. Bu böyle duruyor. Tabii. Gerçekten.
Buradaki ben sizin mi?
Evet, buraya alabilirim ama istiyorsan.
Bir insanın beni bu kadar mı tatlı olur ya?
Bu biraz da iceberg gibi benim.
Abarttım mı?
Görünen kısmı bu.
Kovamıyorum ki seni.
Evet.
Yani bu memleket hani bu kadar sevilen bir salak görmedi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Al mikrofonu kenara.
İnsan kendiyle ilgili biraz daha mütevazı bahseder.
Al kenara.
Şimdi demek ki genç kızımız bu Jamaika mercanlı pezevenk ceketimi beğendi ki durduramıyor kendini ve buraya gelmek istiyor.
Anlatıcı var filmde. Arkadaşım ikide bir kendine aynı meslek sıfatını verme.
Meslek sıfatı.
Lütfen. Yayınlayamayız. Evet.
Ha, öbürüne sıfat koymazsam olur yani.
3.
Oh gitti, jeton eridi bak. Jeton eridi ve kartlıya geçtik. Ha. Ondan sonra telekom kartlıya geçti işte.
Oğlun olsun Sarp. Tamam.
Benim.
Evet.
Zaten onu söylediniz başta.
Ama İlker'in de oğlu.
Ha. Berabere mi bitmiş maç? Nuri ne oluyor oğlum?
Ben mi çekiyorum? Ya çabuk ol Nuri, çabuk çabuk çabuk.
Nasıl çabuk? Altında don var.
Ya bir şey olmaz, çabuk.
Nasıl olmaz?
Ön sıranın parasını veririz geri.
Kırbaç, kırbaç falan dedim, olay iyice açtı. O Nuri. Nuri.
Evet. Bakkalın kapısı mı var?
Yok mu? Ne bu? Otağı mı?
Bakkalın kapısı olur mu?
Benim götüm var mı? <laughs> Yok.
Söyledim, ben dedim bugün Tolga ile tanışacağım dedim. Müsait olursan kuliste senle de tanıştırayım artık olsun bu iş dedim.
Ya ne demek, ben yakarım o kulisi ya. Boş boş dolaşıyorlar orada.
Bilmiyorum artık sen düşün yani benim neler hissettiğimi size karşı bir anlayın artık bence.
Ya kurban olurum. Kapat kameraları.
Arkadaşlar.
Ne diyeyim? Teşekkür ediyorum gerçekten.
Biraz bir şey gösterse neler soracaksın neler.
Şimdi efendim yani aç ayı oynamaz diye bir laf var malumunuz ya. 10 yıl oldu ya.
Estağfurullah.
10 yıl yok, onun için söylüyorum.
Ha Melik için söylesem ben.
Şimdi mesela o konuşmuyor bile artık, ona ödeme değil, ondan bir de borç alıyor. O yüzden artık konuşmuyor bile yani. Ben sadece bir tane bülbülüm, kanaryam, kuşum için.
Kaç yıl olmuş beni hala balayına götürmedin.
Artık geçmiş, bunu tartışmayalım yani şimdi.
Yani.
Affedersin kadayıf olmuşum ben, neyin balayı ya?
Zekalıyı da gönder çalsın. Orada mal sahibi gibi oturmasın.
Sen acele etme. Bu niye böyle umumi helanın para kesicisi gibi oturuyor burada?
Arkadaşım.
Su alacaktım ya.
Sen!
Demin de inmiştim, niye şaka?
Arkadaşım.
Mesela
Ezgi nereni hissetmiyorsun söyle.
Vallahi belden aşağımı hissetmemeye başladım.
hasta sizindir.
Arkadaşım gel buraya.
Allah Allah. Ayaklarımı oynatamıyorum.
Yap. Lütfen bak.
Bak sen ameliyata bak şimdi. Hop!
Sarp, sana ayrı anlatacağım her şeyi, tamam?
Yandı kardeşim falan dersen. Tamam.
Salak mısın?
Evet. Yani
Önce müzisyenin ayağında dene.
Tamam.
Evet gel.
müzisyenim mi? <laughs> Dur falçata vereyim, arkasını aç. Yanları da aç.
Ayağımı kaldır da ayakkabıyı giydir.
Sedat, Mahmut, Ahmet gelin.
Sen o yılların dedektifisin, düşünsene.
Oo.
Evet, Sherlock Holmes.
Şey mi, ben ilk hemoroidi icat eden adam mıyım?
Gülme. Evet, 3, 2, 1 gel.
Sevgilim, kasaya koydum para ne olmuş?
Dur, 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 kestik. Sen ne yaptın da girdin içeri?
Sevgili Rus değil mi? Kasek koyduk para ne olur?
O kırmızı dudaklarını bir öpseydim bari.
Sizin nasıl bir gerçekten? Sizin nikah Afrika Belediyesi mi kırdı? Kırdı.
3, 2, 1, ver odunu. Müzisyen sen de boş boş durma, bir şey çal orada.
Odun der, ver odunu dedim.
Ya onun öyle acayip tabirleri. Bunlar Çorlu'da bir kavim. Böyle yaşıyorlar. Yani kalorifer falan daha henüz yok. Senin mikrofon niye aşağı bakıyor? Nereyle konuşuyorsun abi sen?
Buna yakışmıyor, evet.
Burayı suladınız mı? Sen tutamadın mı geçerken?
Ferit şey de, aşık oldun mu be abi de? Sen de de ki yok mu oğlum akşama terk edeceğim de. Evet.
Bir insan değil.
Sarp sen de meraklı ol, sor devamlı.
O akşama
Sahip olun.
Burada.
Hayır öyle değil.
Karpuz. Bu ne ya?
Ve sen altında bir şeyler olduğunu fark et Kubat.
Aa, altımda don var.
Altında ne var benim? <laughs> Hayır hayır. Volkan abi sen kızın müşteri diye hemen şeyi müşteriye yönlendir.
Fakat müşteri geldi kızlar.
Tam olur ayağına.
Tam mı?
Elçin çok sevinirsin.
Allah'ım!
Olmadı diyor, bir daha diyor, baştan diyor.
Yeter mi?
Yani şimdi seyirciye tam geçsin sahne diye.
Sarp, o kanatsa sen nesin?
Kanatçık.
Ama istediği kadar uğraşsın, onu bir başkası sevemeyecek.
Mümkün değil, mümkün. Biz de seviyor. Annesi de eldivenle seviyor zaten.
Şimdi ona kendini sevmeyi öğreteceğiz.
Kendini sevmiyor. Onu ilk öğrendiği oydu zaten aslında. Şimdi bence dağılalım mı?
Ay neredeyim ben? Çok sıcak bir yer burası.
Arkadaşım kadına doğru yürü ama yürüyeme.
Benim 2 dakika işim var.
Gel gel.
Ceketi asıp geleceğim.
Öyle yap, ucuna bak. Bak ucuna.
Ben böyle yapsam da siz baksanız.
<laughs> Hayır.
O zaman bir çayınızı içerim yenge. Vallahi çayınızı içerim yani. Getirelim.
Bisküvi getireyim yanına da bandıra bandıra konuşuruz. Anlatırsınız.
Manyak değil mi biraz? İşte diferansiyel soruyordum. Şu an tam üstünde oturuyorum. Ayırıcı dediğimiz.
Bir dönem çalıştım.
Doktor musun?
Yok, hemşireyim.
Gitmeye mi çalıştın?
Erkek
Vallahi mı? Aa eyvallah, yaşa süper.
O zaman hemşire bu.
Oha.
Hemşire olamaz. Hemşire kız.
Yani.
<laughs> Şakaya bak. Bir de küçükleri var burada, hamster. O ne lan öyle? Hamster.
3, 2, 1. Söyle Muhittin'in tininden al. Tin!
Hocam senin işin çok zor gerçekten. Vallahi. Siz evlilik anlaşması falan yaptınız mı?
Evet.
Değil mi? Alır, donuna kadar alır zaten. Yapma. O yüzden ben don giymiyorum işte. Ne olur ne olur. Alacak.
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, kaktırıyorum.
İndir, indir, indir.
Nereye indir?
Açıyorsun, kapatıyorsun. Kapın kafanın arasında sıkışıyor.
Kapı kafanın arasında sıkışıyor.
Ya sen...
Çorlu Türkçesi.
Hayır. Musa'cığım içeriye gir, kapın kafan kır, kır. Söyle tamam evet. 3, 2, 1 gel. Kapını kafana kızıstırsana.
Evet.
2, 1. Ağzındayız.
Hoş geldiniz.
Sadece vücudun kalsın, kafan bize döndür. Vücudunu döndürmeden kafanı döndür.
Lan nasıl?
Bir şekilde yüzünü görmem lazım arkan dönükken.
Duygularımı görsen.
Hayır.
Diyelim ki, bak tutamıyor. O kadar çok yönlü ki müziğe de el atmak istiyor kendisi. Erotizme el attı. Sadizm zaten baştan beri var.
Ne?
Ay zil çaldı.
Artık zil nereye bağlıysa.
Bu da Mariana ile Juan Carlos arası bir şey olmuş.
Bende böyle bir sıkıntı var. Ben sadece konuşurken böyle cümlenin sonu içime çekiyorum.
İyi ki de başını çekmiyorsunuz.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan. Bu ne yavrum?
Bununla bayıltacağız hastayı.
Evet, karınıza tüp takacağız, daha az yakacak artık. Masraflardan kurtulacaksınız.
Tuğba ne yapıyordun?
Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Artık seyirci de sapıttı, yapacak bir şey yok.
Arkadaş. Hayır arkadaşım, ben sana diyorum, müzisyenin içindeyim ben.
Buradan daire alacağım. Büyük geçmiş olsun. Ben beklerim. Git yönetmeni çıkar gel.